Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda geçen haftadan biraz kolajlar olacak ve bazı aldığım şeyleri göreceksiniz ki gelecek videolarda çok daha güzel ve değişik şeyleri sizlere göstereceğim ve hedefimize çok az kaldı. Bunu da size şimdiden belirteyim. Hepinize iyi seyirler. Yüzüğümüz bitti. Bugün de yeşil şans kutusu gelmiş. 5 tane temin ettim. Ne çıkacak? Pet sandığı alınabilir aslında. Ama değiştireceğim. Petlerden bazen şey çıkabiliyordu mesela. Bir kere elime gelmişti. Başido çıkmıştı. 70 M'e satılmıştı. Balıkçılık kılavuza da ihtiyacımız yok. Çok güzel değişmedi. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha değişelim. Hızlandırıcıyı kabul edelim. Sırlar yüzüğüne ihtiyacımız yok. Petis'in parşömeni çok kötü denilemez. Ticareti varsa özellikle. General efendi ihtiyacımız yok. Yansıtmayı geri alma olabilirdi aslında da orada ihtiyacımız yok. Bir kere daha deneyelim. Kabul edelim. Saldırı markası aslında alınabilir ama bir kere daha saldırıyı almadıktan sonra bekçiler gelmişti. Gaia sandığından da Gaia genişletme çıkıyor. Ben bunu alacağım. Bir tane daha Gaia sandığı geldi. Bunu da alacağım. Çünkü onların içinden çıkanlar Gaia mağazası genişletme. Gerçi birer tane çıkıyormuş. Beklediğimden çok az çıktı. Daha fazla çıkacağını bekliyordum da maalesef az çıkıyormuş. En azından biraz Gaia üretiriz. Ben 5 tane daha denk getirdim. Onları açalım da Gaia sandığı gelirse bu sefer almayacağım. Yansıtma biletini alıyorum ki bunu 40 M falan satarız. Sandıkların parasını çıkartır. Hızlandırıcı 30 da oldukça iyi aslında da ihtiyacımız yok. Protein lokması çok saçma. Eşyayı kabul et diyelim ki masrafı artmasın. Maalesef şansımız yok gibi. Son bir kez daha değişelim, kabul edelim. Yansıtma biletini yine alacağım. Sandıkların parası çıkması için. Ki şansımız yokmuş büyük ihtimal. Bekçi imzası da satılan bir ürün de. Küçük eklemeyi de alalım. Son bir parti daha deneyeceğim. Gaia sandığını almıyorum, o hataya düşmeyeceğim çünkü. Çok fazla istiyor Gaia genişletmek için. Bir tane çıkıyormuş. Ben 5 tane çıkıyor diye kalmıştı kafamda. Son bir kere daha çevirelim. Kabul edelim. Gerçekten şansımız Maalesef yokmuş. 7 günlük aslında alınabilir. Ama hiç gereği yok. Paramız da bitti, bir şey çıkartamadık.
Kodumun hayatı.
Video dışı biraz daha açtım. Bir şey çıkmadı. Çıktı galiba, aynen.
O kadar coşkulandım ki, o kadar keyiflendim ki yemin ediyorum şu çay bardağını yiyebilirim. <laughs>
Bir an kendimi kaybettim. Şunlardan sonra kendimi kaybettim. Sinirden açtım. Düşün, 13 sandık açtık. Sadece 2 tane bir şey çıktı. Bir özüt, biri de yüzük. Bir element işi olacak. Bu iki eşyaya 10 won rehin vereceğiz. Doğrudur diyelim arkadaşa. Şekilde alalım. Şimdi ben bunlara artı 3 getireyim. Ben arkadaşın iki silahını da yaptım. Elementleri çok kötü geldi. Birinin STR'si biraz idare eder kıvamda. Diğerininkisi STR'si de 2-2-4 geldi. Harbiden adam diyecek lan bu ne lan diyecek harbiden.
Bu ne lan?
<laughs> 1-1-1 gelse kötü geldi ya. Demek şansımızı kullanmışız herhalde. Maalesef yüksek olmadı diyelim. Bize hayırlı olsun. Hani 10 won rehinimiz vardı zaten. Arkadaşa da hayırlı olsun. Nesne markete de nazar gelmiş, almayacaktım da. Hani daha geçen gün yüzük çıkardım diye. 5 günü var gerçi, 2 günü boşa gitti de. 290 won'dan aldım. 297'den almışlar. Ben de 291 EP aldım. Yani en azından 10 gün, bu yüzükten sonra 10 gün daha kafamız rahat. Yani şöyle düşünüyorum. Bu gitti. Gerçi bunu çok kolay çıkarmadık. Gittik mal gibi bir dünya yeşil şans kutusu açtık da. Olsun. Çok daha fazla işimizi görür. Çıkartalım ve oyun mu gitti bende? Yani lag olmuş. Nazarımızı takalım. Büyük ihtimal oyun keyfimizi hepten arttıracak. Çünkü bunda saldırı hızı yok. Bunda saldırı hızı var. 30 berserker var ve 10 canavarı var. Meleğe zıplayın buradan. Siz de görün bakalım ne kadar olacak.
Buradayım.
Şimdi de meleğe zıpladık. Bakalım sizlerle vuralım. Harbiden nazar farklı bir tılsım ya. Gerçekten. Yani delici şebnem bas, delici isabet basmadan bu hasarı vuruyoruz. Ki harbiden 15 gün boyunca oyundan keyif alacağız. Gerçi lonca puanım bitmeye biraz yaklaştı da. En azından kaç tur, 15 tur falan atacağız. 2-3 gün meleğe atacağız hiç yoktan. Gerçi kendimce şu an için sizlere de söyleyeyim. Şöyle bir hedef koydum. Zaten bu dönüşümde çok etkili değil. Dönüşümde Berserker çok fazla iş yapmadığı için zayıf kalıyor. 10 canavar veriyor çünkü. Bu nazar tılsım bitene kadar bir şekilde çarımızı toplayıp 15 gün sonra da Çarımızı artık rahat bir şekilde hidra keser kıvama getirmeye çalışacağız. Bakacağız bakalım. Böyle zaten benim meley şeyim direkt şöyle otomatik hata alıyorum. Tıklıyorum, kırıyor. Kaskımı sizlere göstereyim. Ateş yok. Bunu sırf 30 STR'si var diye takıyorum. Kalkanımı biliyorsunuz zaten. Zırhım böyle 10 ateşli. HP'siz. Küpem 50 STR. Bu küpeyi, daha doğrusu bütün itemlerimi savaşçıma aktaracağım 5 saniyeyle buza geçince. Çünkü zalim olacağız ve itemleri ruha bağlamamız gerekecek. Öyle de olunca hani iki karakter dizecek kadar eşyayı Ninja'nın üstünde tutmak istemiyorum. Yani o öteki durumda savaşçımız sahip olacak bu ayakkabıya mesela, bu bileziğe, bu kolyeye. Daha doğrusu bu kolye bunda kalır kesinlikle. Çünkü metin taşı çok etkili olduğu için hani patronlu kolye zaten kalacak. Bu iki kolye bunda kalır. Ona ayrı bir kolye alacağım. Ki çarlarımı da böyle oynatıyorum. 4 tane bölünük ekranımda. Arka tarafta da böyle Windows Tab yaptığınızda ek masaüstü oluşturabiliyorsunuz. Hani belki bilmeyenleriniz vardır. Mesela şu an bakın şöyle alt tab yaptığınızda sadece 4 metin2 varmış gibi gösteriyor. Halbuki Windows Tab yaptığınızda bir tane daha masaüstü oluşturduğunuzda diğer 12 metin 2'yi ben oraya atıyorum. Ki böyle alt tab yaparak geçmemi zorlaştırmasın diye en son girerken son sütundan önce böyle alan skillini attıktan sonra giriyorum. Böyle vuruyorum mesela. Ben idallara geldiğimizde tekrar hani yayına devam edeyim. Ben 4 sütunu da boyadım ki yüzükleri de toplamaya mesela dakikanız yetmiyorsa şu son sütunu kırarken bile 4 tane yüzük toplamaya çalışın. Ki çok da toplayabilirsiniz. Ben genelde 4 tane topluyorum da alışkanlık olmuş hani. Çok fazla almıyorum. Başıma talihsiz bir olay gelmedi. Kritik noktalardan birisi idalların çıktığı saate bakın. Bakın şu an sizle de açıyorum. Hani bekleyelim. Böyle bakıyorum. Size de bir hani taktik olur ki herkes biliyordur zaten bunu artık. Bakın 18.58. Bunu yazın kafanıza. Şimdi ben kaskımı burada değiştiriyorum. Gerçi kask değiştirmesem de sıkıntı yaşamıyorum. 5 patronlu kolyemi takıyorum. Bunlarla hemen artı basıyorum. Bunların artısı geliyor. Kurtun da çift kurt ruhu dolmuş. Onu da normal tazeliyorum. Çünkü bu şamanın hız skilliyle kurt skillini attığınızda oyun lag yapıyor. Hani hasarınız düşükse ya da onlar size çok vuruyorsa ölmenize sebebiyet verebilir bu. Bakın benim canım şu kolyeyi aldıktan sonra, bu kolyeyi almadan önce zorlanıyordum. Çünkü bu kolyeyi almış, ay bilezik pardon, düzelteyim. Bu bileziği almıştık zaten bayağı bir video önce. Bakın pot basmıyordum tabii ki. Şımarmamak lazım. Belki videoda izleye de öyle de biliriz. Genelde aksilikler bulabiliyor. Lag girdi. Simya sürem mi bitti? Aynen tahmin ettim. Çünkü simyalarımın süresi azdı. <laughs> Meleği de bir kere yakutum bile bitmişti. Bazen geç saatte de meleği yaptım oluyor. Dal insan... Aha yok, idal zannettim o heykeldi. Bir kere dalmışım diyorum bu sütunun canı niye inmiyor? Yumurtaları falan yine o taktikle kırdık.
Kaç yazmıştık? Şimdi ona bakayım da ben şunları bir kırayım. Bütün planlar bozuldu. <laughs> Onyx'in bitti. Onyx bittikten sonra başka bitecek var mı? Çünkü hepsi genelde yakın oluyor da Onyx gerçekten azmış. Altın yakutumuzun bir saati daha var. Şunları da temizliyordum. Şimdi gerçekten bütün şeyler alt üst oldu. Şamanımızda da kerpeten yokmuş. Almıştım. Gerçi dün de bitti. Dün uzattım. Bu kadar uzamış. Şunları kesiyoruz. Zamanla zaten kırdık ya yumurtaları. O sebeple biraz boş takılıyoruz. 53 diyor, artık kırmaya başlayabiliriz. Gerçi zaten hasarım düştüğü için zar zor kıracağız. Simya setimiz bozuldu. Tabi mesela ben normalde kaskı 15 ateşsiz takıyorum. Bu 10 ateşli ama hani Yakut'tan ekstradan hani kusursuz olduğu için fazla bir ateş direnci alabiliyoruz. O da bizi rahatlatıyor. Bakın simya setimiz bozulduğu için hasarımız bu yumurtalara 5K. Gerçi 5K'dan az düşmüştür çünkü şu iki parçayı takınca. Yine 8.5K hasar vuruyoruz. Nazarın farkı. Hani simya, yani nazarla ölümcül gücün yüzüğün arasındaki farkı simya setinin verdiği bonus yani. Ben 8700 yine vuruyordum full simya setiyle. Ki bir daha artı olarak saldırı hızı alıyoruz. Şimdi bu çarları da yürütebiliriz. Kurtu da öldürmüştük. İyi şehir atmamış. Videoda dalgın olduk. Her çarın bir yeri olsun. Mesela bakın bu iyileştirmeci şamanım benim. Envanteri böyle getirin. Bu kritikçi şamanım. Hepsinin hani sizde tabii karakterler farklı olabilir ama 4 tane karakter olması gerekiyor. Ki bilgisayarınız kaldırmıyorsa en son girersiniz mecburen ama benim mesela 4 tane çarı açıyor. Envanterlerini ayarlayın. Yani şu an sizde ekran tam gözükmeyecek. Sadece envanterin sol üst köşede gözükecek ama. Direkt sütunun hemen solundaymış gibi şekilde ayarlarsınız. Kurtu hemen götürmüyorum. Kurtu 3. sütuna başladığımda götürüyorum. Ama hepsini hemen sütunların sağına koyuyorum. Yani direkt sola doğru kaydırmak için. Envanter çünkü en sağda kalıyor ya ekranda. Şöyle göstereyim size. Hani mesela bunda da üst sütuna gittiğimde şöyle yapıyorum. Her karakterde de yüzükler envanterde aynı yerde duruyor. Mesela şöyle göstereyim. Şurada ben buraya koyuyorum ki kolay olur. Şöyle tak diye üstüne atıyorum hemen. Böyle böyle kıracağım ben. En sonunda yüzük boyamaya geldiğimde size göstereyim. Son sütunun son canlarındayız. Bakalım. Hani şimdi size umarım kasmaz da videoda açık diye arkada da çarlar açık diye de bakalım. Olmazsa da sizlerin canı sağ olsun. Göstereyim. Bakın birazdan boyanacak. Çarlarımı hazırlıyorum. Çarlar hazır, hemen tak. Belirli bir sırada yapmanız sizler için çok daha doğru olur. Mesela ben şöyle başlıyorum. Sağ en alt, sağ üst, sol üst, sol alt. Hani 4'e bölündük ekranım yaklaşık. Kaç dakika? 34 dakikada kesmişiz. Hani sebebi ise şeyler uzadı diye. Ne onların adı?
Simya seti bonusumuz azaldı diye hasarımız düştü. Biraz uzadı. Gerçi 2 dakika daha kısa keserdim hani. Bir önceki yumurtanın sonlarında biraz yumurta kırmaya uğraştım. 1 dakika oradan kurtarırdık. Böyle kesiliyor. Ben sandıkları toplayayım. Sandıklarımızı da topladık ki sandık toplama konusunda da size bir önerim olur. Her ne kadar dinlemek isterseniz. Yani direkt yerden ya da kendiniz ejder bekçi sandığı falan açıyorsanız artı 6 coşku çıkıyor. Bunları meley çarlarınıza takabilirsiniz. Ve hani boşsa tamamen çarlarınız. Benim birçoğu boş, bazıları da dolu. Jotun'da falan kullandıklarım. Bu yani onlara bir de artı 3 hız taşlı zırhlar da takabilirsiniz. Yani zor olmasa gerek. Bir de ben grup kuruyorum. Mesela benim nasıl kendi dörtlü grubum böyle varsa bir tane sekizli kuruyorum. Hani o boş çarları bir gruba alıyorum. O diğer kullanmadığım, sadece sandık almak için kullandığım çarlar arasında şaman da var, iyileştirmeci. Onunla da onları hız basıyorum. Yani gerçekten bir dakika bile kurtarsa. Sonuçta bu meleği her gün 5-6 kere kesiyorsunuz. Yani 1-2 dakika ufak farklar bile bir bakmışsınız bir haftada 2-3 saat ekstra zaman yapmış. Böyle taktiklerde tabii ki zaten sürekli yapanlar biliyordur. Başlayacaksanız da hani dönüşümde kesmiyorsanız gerçekten mesela nasıl anlatayım, tamam benim yakutum kusursuz ama set bonusunu almamama rağmen yani direkt 10x'im yoktu keserken. Buradan gelen blok milok yoktu. Ki zırhımdan 5 eksiğim var. Kaskımdan 15 eksiğim var. Set bonusu 3 mü 5 mi 3 gibi bir şey ekliyordu. Hadi 5 diyelim hani 10x'in şeyiyle birlikte. Yani direkt 20 buradan 25 eksikti. 10 da mata göre fazla alıyorum. Yani 10 ateş maksimum eşyalarına 10 ateş eksik olsa bile canınız inmiyor gördüğünüz gibi. Yani o maksimum derken her şeyiniz 15 olsa bile bir item eksik olsa bile ölmezsiniz. Rahatça durursunuz. Hani tamam biraz ben pot basmıyorum yani. Pot basar kıvama gelin. Yani direkt canınız oynamayacak diye bir şey yok. Şöyle bir zırh aldık. 4 saniye buzlu. 98 won'a geldi. Serverda hiç yok. O sebeple bu kadar verdik. Yanında da 4 tane efsun değiştirme var. Her türlü zaten 1500 HP gelir. 5 HP absorbe de çok hayati değer taşıyan bir efsun değil. En azından bir 15 ateş gelirse kendi zırhımızı satarız. Atalım. Ne geldi? Çer çöp. Attık 1000 HP. Yine bir çer çöp. 10 ateş. Yine bir çer çöp. Aslında 10 ateşte durabilirdik de yapacak bir şey yok. Şu an için. Bakalım bağlı efsun varsa başka çarlarımda onlarla atarım. Bir tane de yan çarımda varmış. Onu da deneyeceğim. Ki bir şey gelmesi zaten imkanı yok da. 6 ateş 10 rüzgar 1000 HP 5 HP absorbe. Ulan şu 10 HP absorbe olsa kesinlikle dururdum da.
Dani kaleye baktı. Dani ne yaptın Dani?
Yani şu an böyle bile değiştirmeyeceğim. Çünkü bakarsınız şu şöyle 6 ateş 10 rüzgar, 1000 EP. Bu zaten benimki 10 ateş 6 rüzgar. Böyle yani EP'si bile yok. Her türlü işimiz görür. Tabii ki 50 STR'si var bunun. De tam tersi olsaymış, 10 ateş olsaymış ve 10 HP absorbe olsaymış çok iyiymiş de böyle de işimizi görür, kullanırız yani aldığımız halinden daha güzel. Ki şeyi de hazırlamıştım tam. Şu ekranı size aktarabilirsem. Hani şurada da bağlı efsunlar vardı. Onları da atacaktım en kötü. Ama yapacak bir şey yok. Bu haliyle de kullanırız. Artı 8, 9 denesem mi bilemiyorum. Şimdilik dursun. Kendimize bela aramayalım. Bak yanımı sandığı açacağım. Kaç tane var? Şunu çekelim şöyle. Şunu da çekelim ki dümdüz olsun. 4, 31 tane var. Aynen 31 tane varmış. 31 taneden bir tane alev gelsin arası amortiliyoruz. Bir tane titan dioksit aldık. Gerçi çok para etmiyor ama. Alev almış mıyız? Maalesef alamamışız.
Geçmiş olsun diyelim.
Arkadaşın element işi vardı. Zehirine toprak atılmasını istiyordu. Onu da hallettik. Yani arkadaşa teslim ederken göstereyim size tekrar kaydı. Arkadaşın silahını teslim ediyoruz. Kendisine 3.5 won'dan attık. Yani siz de videodan falan geldim derseniz size de 3.5'tan atarım. Normalde 3.75, 3.90'a atıyorum. Ki yani 3 won'a da rica edenler oluyor da maalesef o kadar da düşüğe atamam. Çok, çok fazla uğraş oluyor. Vakit harcıyoruz bunlar için. Arkadaşa hayırlı olsun. Arkadaşın silahına artı 3 ateş elementi atılacak.
Akıyor bu akşam maşallah.
Öyle demişti. Onayı aldık mı ondan teslim alalım. Tamamdır diyelim. Ben artı 3 yaptığımda geleyim. Ben artı 3 yaptım. 6-2-2 geldi. Arkadaşa hayırlı olsun. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.